Merhaba, bugün sizlerle Hungry, ay ne Hungry? Ee, hep Hunger Games diyorum ya. Şey oynayacağız. Ee, şey oynamayacağız aslında. Şehir yapacağız. Bilmiyorum. Aklıma geldi. Hep survival çekiyoruz dedik. Bir de kreatife başlayayım dedim. Dedik dedim. Nereye kadar? Güzel bir ev yaparız. İnşallah da yanlış yaptık aga ya. Ben çok abartılı bir yer yapmayacağım yolları. Bildiğim yollardan yapacağım. Neyse böyle yapalım. Bak. Bak ben aklıma bir şey geldi. Film çekmeyi düşünüyorum. Neyse boşver, bak bak. Aklıma bir şey geldi bak. Evet. Film çekmeyi düşünüyoruz Ömer'le. Yunus, Yunus Tugay falan da olur. Arda da olur. Gerçi Arda ile video çekmemiştik diye hatırlıyorum ama. Çekmiş olabiliriz. Çektik mi ya? Kaç kere Arda denemiştik ama beş altı kere. Ya işte. Olduğunu hatırlamıyorum tam. Evet. Lan. Taha bu neydi? Taha kar yağıyor. Bizim sınıf, ay bizim serviste bir çocuk var. Çocuk kar yağıyor, biz çocuğa diyoruz ki Taha kar yağıyor. Soyadı, adı Taha, soyadı Kar. Sonra Taha kar yağıyor. Ama neyse. Şöyle bir şey oldu ama neyse bu şey ya. Saçma saçma konuşuyorum işte. Mala bağladım yine. Benim biri izliyor mu? Onu hiç hala emin değilim. Şey, Sniper sesim çok izlenme geliyor. Ama yani bizimkiler de izliyor olamaz. Çünkü nefret ediyorlar oyundan. Kim izliyor bu kadar? Allah Allah diyor. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Samsung Galaxy Tab üç. Neyse. İnternette şey yazın. Yasaklanan Tab üç tanıtımı yazın, öyle komik ki.
Ulan gülmekten geberirsiniz. Al işte. Yaptığımı bilmiyorum. Çok uykum var. Yani bu kadar erken bir saatte nasıl uykum olabilir? Saate bakalım. Saat daha ona ona çeyrek var işte. Ha. Bir tane küçük bir ev yapalım. Biraz geldi bana. Şunu al. Um, ay tamam, bunlar yeter şimdi. Tırıtırım. İçeriden ses gelirse özür dilerim. Her zamanki gibi özür dilerim. Genellikle bizimki ses evi olduğu için. Ben yani genellikle ev yaparken hiç şey kullanmam. Hiç şey kullanmam derken nasıl yani, nasıl söyleyeyim size? Ortasına vurayım şimdi. Şu ikisi. Dur, üç. Üç. Dört. Tamam. Bir plan ay plansız demişim. Plansız da yaparım böyle kafama Allah neredeyse. Dümdüz yardırıyorum ben yaparken. Hiç yani fikir. Tertten bakayım. Ama çok acaba Minecraft film çekenler var mıdır? Abi büyük oldu bayağı bu ya. Şuraya alalım. Şunları kıralım. Şehir kurmak istiyorum. Çok gelişmek istiyorum. Uf. Böyle güzel. Böyle güzel. Bunu böyle. Bunu da böyle. Bunu da böyle. Şunu da şöyle. Bunu da böyle. Geçen bir yere gittim. Gittiğime pişman oldum. Nereye diye soruyorsanız ben de bilmiyorum. Çok saçma şeyler söylüyorum. Onu baştan söyleyeyim. Yani bu kanalı saçma saçma konuşmak için kurdum ben. Tabi abiniz Kılıcı kanal açmayı falan, video çekmeyi biliyor. Yani başka kim bilecek yani. Benim gibi hack, hack. Videoda hack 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 ha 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 evet ondan. Bana söz hakkı vermeyin. Bana söz hakkı vermeyin ulan.
Ama aklıma bir şey geldi. Gül gül. Susmuyor. Şu an içimde parti veriyorlar. Gülme partisi. Cuppa cuppa diyorlar. Böyle güzel evler mi yapsam acaba? İki tarafı aynı evlerden yapayım bence. Diğer taraflara, diğer tarafa karşılıklı aynı evler olsun öyle. Yani. Değil mi? Ya ben bir P kanalıyla video çekmek istiyorum. Çok hoşuma gider ya. Minecraft P kanalı. Ya mobil kanalıyla işte ya. Mesela kanal ismi vermeyeyim. Şey olur. Aa, neyse vermeyeyim. Bir şey oyun olur. Bir şey olur oyun. Ay bir şey olur oyun diyorum. <laughs> Allah'ım yarabbim. Bir şey olur oyun. Ne olur oğlum? Oğlum bir şey olur. Oy nenem la ilahe illallah. Böyle. Kaç dakika sürecek acaba? Yani çok sürmez büyük ihtimalle. Yani hiç özenmiyorum ve ya da yanlış saçma durabilirim ya. Tamam bir şey yok ya. Ne olacak? İşte şimdi parti başlıyor beyler. Uhu, işte böyle evlere hastayım ya. Rüşt. Tamam ya. Coştu oyun. Sapıttı, kafayı yedi. Kafayı mı yedin oyun? Kurban olayım, gel al beni al. Şöyle. Böyle. Saçma oldu değil mi? Şöyle alalım. Saçma oldu biraz. Videonun adını ne koysam acaba? Yeah. Ne koyacağım ya? Ee, ne koyayım? Tekim. Tek Minecraft oyunu. Ay tek Minecraft. Ee, evet. Ondan ondan.
Hadi ya. Kim bilir? Hmm, sesim hiç güzel değil. Sesim videoda niye öyle mal gibi çıkıyor? Onu anlamıyorum bir türlü. Nefesim kısıldı konuşana kadar ya. Ben en klasik evlerinden bu. Böyle camları doldurup videoyu bitireyim diyorum. Ha? Şimdi ince cam koyayım. İşte hile yapmak istiyorum ya. Hile istiyorum. Ama oyunun tadı çıkmıyor ki öyle. Nereden nereye bağladık ya? O kadar sabır. Ne diyordu? Sakar sabır mı diyordu? Bir şey diyordu. Güzel bir işim hocası var. Ulan sen benim adımı nasıl? Şimdi ev birazcık açık güzel oldu. Işıklandırmasını yapalım. Yok. Şu alt köşelere küçük takıcı kolikli koyayım. Adını unuttum. Ay kışık taşı diyorum. <laughs> Kışık taşı. Öyle güzel. İçini ben doldururum. İşte böyle. Hmm, güzel. Salon çok güzel. Bir videomuz bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Tabii fotoğraf sonra çekerim. Hadi bye.